Merhaba arkadaşlar, ben Özcan. Arkadaşlar, bugün kanalınıza ücretsiz telifsiz müzikleri nereden indirebilirsiniz onu göstereceğim. Arkadaşlar, bu müzikler zaten sizin kanalınızda mevcut. Öncelikle şu okla gösterilen yere tıklıyoruz arkadaşlar. Burada içerik oluşturucu stüdyosu diyor. Oraya tıklıyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Bu kısım geldi. Burada oluştur yazıyor arkadaşlar. Oluştura tıklıyoruz. Burada müzik kitaplığı geldi arkadaşlar. Buradaki arkadaşlar bütün müzikleri telifsiz olarak indirebilirsiniz. Tabi arkadaşlar şunları indirmenizi tavsiye etmeyeyim. Şurada bazı simgeler var. Onları indirmeyin. Şu kısımlarda simgeler olmayanları indirin. Örneğin bir tanesini indirelim arkadaşlar. Mesela burada neşeli diyor. Önce bir dinleyelim şu kısımdan. Okla gösteriliyor şu anda. Oraya tıklayarak arkadaşlar müziğinizi dinleyebilirsiniz önce. Gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel bir müzik. Bunu şu kısımdan indirebiliriz arkadaşlar. İndir diyelim. Evet, indiriyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi müziğimiz burada indi. Açalım öncelikle müziğimizi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar indi müziğimiz. Tabi sadece bu müzikler değil, burada gördüğünüz gibi 1000 tane yeni müzik varmış. Hepsini indirebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Takipte kalın.
Merhaba arkadaşlar, bu kısma tıklayarak rastgele bir videomuza, bu kısma tıklayarak ise bir önceki videomuza ulaşabilirsiniz. Bay bay.